Merhaba arkadaşlar. Bugünkü eğitim videomuzun konusu Proticaret Admin paneli üzerinde içerik yönetimi nasıl yapılıyor, layout sistemi nasıl yapılıyor, layout sistemine e, modüller nasıl ekleniyor ve tasarım üzerinde dinamik olarak yeni tasarım nasıl e, etkin hale geç, getiriliyor. Bununla alakalı bir eğitim videosu çekeceğiz. İçerik yönetimi kısmına bakın, yönetim bölümündeki e, üstteki yönetim bölümünde yer alan içerik yönetimi alanından girebilirsiniz. İngilizce açılımı Content Management System olan C M S'in Türkçe karşılığı içerik yönetim sistemidir. Kendi e-ticaret altyapısı tasarımlarınızı kolay ve hızlı yapmanızı sağlayan dinamik tasarım modülüdür. Basit ve kullanışlı olması sayesinde konuya hakim olmayan kullanıcılara oldukça kolay e, web sitesi tasarımı yapmayı sağlar. Bu sistem çok fazla H T M L, C S S, JavaScript kullanmanıza gerek kalmadan içerik oluşturmanızı sağlar aslında. Aynı zamanda oluşturduğunuz içerikler yönetilebilir ve kolayca düzenleyebilirsiniz. Eğer belirli bir seviyede tasarım bilgisiyle, yani H T M L, C S S, Bootstrap kütüphanesine sahipseniz sitenizi istediğiniz gibi kolayca özelleştirebilirsiniz. Profesyonel çalışmalar yapabilirsiniz bu anlamda. Proticaret içerik yönetimi sayesinde yeni sayfalar oluşturabilir, bu sayfaların layout düzenini ayarlayabilir, bunları değiştirebilir. Üzerinde de bu kullanmış olduğunuz layout düzeninde de yeni modüller ekleyip çıkartma yapabilirsiniz. E, bu tip bir dinamik bir yönetimin son kullanıcı için olmazsa olmaz kolaylığı, e, olmazsa olmaz bir kolaylıktır. Statik hazırlanan sayfalar son kullanıcılar kullanılamaz ve işlevsel değildir. Aynı zamanda statik olan sayfalara erişmek, bunları düzenlemek için de bir bilgi birikimine gerek vardır. Dolayısıyla Proticaret dinamik altyapısıyla bu kolaylığı size sağlar. İçerik yönetim bölümüne tıkladığınız zaman sol tarafta sizi e, içerik yönetiminde kısa yolları karşılar. Önce bu kısa yolları bir anlatalım. Ne anlama geliyor? Ne tür görevleri ve işlev, işlevsellikleri var? Bunları bir anlatalım. Daha sonra layout sistemine, ardından da hem tasarım yapalım hem de kullanacağımız layout sisteminde modüller nasıl ekleniyor? Bu modüllerin kullanımı ve tasarımla alakalı olan işlemler nasıl yapıldığı ile alakalı videomuza devam ederiz. Bakın sol tarafta bir site yönetim alanımız var. Burada da site ayarlarımız var. Bu site ayarları içerisinde kullanmış olduğunuz sitenizin adı, e, yine sitenin U R L adresi, versiyonu, kullanmış olduğunuz uygulamanın versiyonu, aynı zamanda da burada bakın default size gelecek olan tasarımların bulunmuş olduğu alan. Ee, ilk kurulumlarda default tasarımlar gelir ama daha sonra isterseniz siz kendi tasarımlarınızı yapabilirsiniz. Bu yapmış olduğunuz tasarımlar üzerinde buraya gelerek herhangi bir tasarımı seçip o tasarımı aktif hale getirebilirsiniz. Bulunmuş olduğunuz tasarımı yedekleme, tema yedekleme kısmından yedeklemelerini istediğiniz anda alabilirsiniz. Dolayısıyla en son yapmış olduğunuz tüm değişiklikleri buradan kendinize görebilirsiniz.
Hemen e, e, site yönetiminin altında bakın sayfa tanımları yönetimi var. Bu sayfa tanımlarına geldiğimiz zaman sistem içerisinde, yani kullanmış olduğunuz panel ve tasarım üzerinde istediğiniz kadar sayfalar oluşturabilirsiniz. Bu sayfaları istediğiniz gibi layout sisteme hazırlayabilirsiniz. Bu hazırlanan layout sistemlerinde ise istediğiniz değişikliği yapabilirsiniz. Bakın burada ana sayfayla alakalı bir layout sistemine gelip bakalım. Bakın ana sayfada bir layout sistemi var. Bu sayfanın yerleşimi. Her bir satırda kolon anlamında bölünmeler yapılmış. üçe dokuz bir bölünme yapılmış burada. Burada üç, üç, üç olmak üzere dört adet üçlük bir bölümleme yapılmış. bir on ikilik bölümleme yapılmış. Yine altında bir on ikilik yapılmış. iki tane altılık yapılmış. E, yapı tamamıyla Bootstrap mantığını, altyapısını kullanır. Bootstrap e, dört versiyonunu kullanıyoruz. Yine uygulamanın içerisinde Bootstrap mantığı olduğu için tüm kolonları on ikiyi tamamlayacak şekilde kullanabilirsiniz. Burayı e, videonun ilerleyen kısımlarında detaylı olarak anlatacağız. Yine oluşturmuş olduğunuz bu sayfaları silebilirsiniz. Bu sayfalarla alakalı U R L'leri değiştirebilirsiniz. Ee, kullanmış olduğunuz bakın adres U R L'lerini değiştirebilirsiniz. Sayfa başlık title'larını değiştirebilirsiniz. Description'larını değiştirebilirsiniz. Yine bu alanda aslında oluşturmuş olduğunuz sayfaya hangi gruplar görebilsin ya da göremesin bunların da ayarlamalarını yapabilirsiniz. Yani ben yeni bir sayfa oluşturacağım. Bu oluşturacağım sayfayı sadece yöneticiler görsün, üyeler görsün, sipariş yöneticileri görsün diyebilirsiniz. Buna göre de yetkilendirme yapabilirsiniz. Sayfa tanımlarının altına bakın hemen bir modül tanım yönetim bölümü var. Bu modüller nedir? Proticaret altyapısı modüler bir yapıdır ve siz e, uygulamada kendinize özel modüller yazabilirsiniz. Örneğin bir akordeon modülü yazılmış. Bu akordeon modülü U R L olarak, şey, yol olarak hangi dosyaların ve klasörlerin altındaysa bunun path'ini görürsünüz. Aynı zamanda da modül bilgilendirme ile alakalı e, mo-, o akordeon modülü nasıl çalışıyor ile alakalı bir makaleye ulaşmak istiyorsanız da bakın buradaki linki tıklamanız yeterli. Proticaret'in bilgi bankası olan wiki proticaret nokta org alanında ilgili linke gelir. Burası bir akordeon modülünün çalışma şeklini anlatır. Bu makaleleri de buradan direkt görebilirsiniz. E, sistem içerisinde nasıl bir akordeon modülü varsa banner slider, block slider, buton, çift buton, dinamik form gibi yaklaşık kırka yakın aslında burada modül var. Siz de kendi modüllerinizi buradan oluşturabilirsiniz. İlgili klasörün içerisinde yolunu göstererek de kendi modüllerinizi buradan çalıştırabilirsiniz. Modül tanımlarının hemen altında bakın dosya yönetimi var. Bu dosya yönetiminin altına geldiğiniz zaman bakın burada dosya listelerine ulaşırsınız. Bu dosya listeleri uygulamanın içerisindeki geçen tüm mailleri, aynı zamanda sözleşmelerin detaylarını tutan, e, dokümantasyonlara uğraşan ve aynı, aynı zamanda bu dokümanlara ulaşarak değişiklikler yapabildiğiniz bir alan. Mesela Contract iki H T M L diye bir alanımız var. Bakın tıklıyorum. Bu cayma hakkı ile alakalı bir dokümantasyonmuş. Dilerseniz bu cayma hakkını gelirsiniz, kendinizi özel olarak değiştirirsiniz, kaydedersiniz. Artık sizin cayma hakkınız o gerekli olan doküman çalışmaya başlamış olur.
Contract Temp diye bir tane alanımız var mesela burada. Bu uzak mesafe satış sözleşmeleri, mesafeli satış sözleşmesi için gerekli olan dokümantasyonun olduğu bir yer. Yine burayı değiştirebilirsiniz. Yukarıdaki alanlardan gelerek düzenle kopyalama yapabilirsiniz. Kaynağına ulaşabilirsiniz. Bakın araçlara gelirseniz kaynak koduna ulaşabilirsiniz. Bu kaynak kodundan da müdahale edebilirsiniz H T M L kodlarına. Bu tür değişiklikleri de buradan yapabilirsiniz. Bu alan uygulamanın içerisindeki tüm e, template H T M L dosyalarının içermiş olduğu bir liste. Bu listelere istediğiniz gibi ulaşabilirsiniz. Burada aynı zamanda bakın Türkçenin yanında varsa dil desteğiniz diğer dillerle alakalı olan dokümantasyonlara da ulaşabilirsiniz. Ara dediğiniz zaman otomatik olarak diğer dokümantasyonlar da gelir. İngilizce dokümantasyonlara buradan müdahale edebilirsiniz. Dosya yönetiminin altında bakın bir kod editörümüz var. Kod editörü alanına geldiğiniz zaman sağ tarafta müdahale edebileceğiniz template dosya, yani tema dosyalarının tamamını sağda görürsünüz. Ortadaki panelde ise seçmiş olduğunuz e, dosyanın detaylarını görürsünüz, kodlarını görürsünüz. Dilerseniz bu kodlara müdahale edebilirsiniz burada. Değiştirebilirsiniz, kaydedersiniz, artık sizin yapmış olduğunuz tüm değişiklikler burada çalışır. Örneğin ben footer A S C X dosyasını çağırdım. Gelen dosya üzerinde yaptığım tüm değişiklikler benim artık tasarım, default tasarımın içerisindeki footer A S C X'te etkili olacak demektir. Kaydettiniz, çalışmaya başladınız. Bir hatayla karşılaştınız. Geriye dönmek istediniz. Bakın fabrika ayarlarına dön demeniz yeterli. Yine orijinal dosyaya döner. Sağ tarafta peki hangi tür dosyalara müdahale edebilirsiniz? Bakın uygulamanın header dosyalarına müdahale edersiniz. Akordeon, biraz önce göstermiş olduğum bir modül vardı. Bakın akordeon modülünün detay kısmı burada. Yani siz bu modüle müdahale edebilirsiniz ve akordeon modülü artık sizin istediğiniz tarzda çalışmaya başlar. Dolayısıyla tema klasörünün içerisinde ne kadar dosyanız varsa tamamına müdahale etme şansına sahipsiniz. Artık bu yaptığınız tüm değişiklikler sizin değişiklikleriniz olmuş olacak ve sizin kodlarınız çalışmaya başlayacak. Sistem loglarına geldiğiniz zaman sistem bilgilendirme amaçlı birçok log üretir e, kullanırken. Bu logları siz buradan görebilirsiniz. Log detaylarına buradan ulaşabilirsiniz. İstediğiniz herhangi bir logu silebilirsiniz. Logları temizleyebilirsiniz. Buna göre de işlem yapabilirsiniz. İçerik yönetimi ile alakalı sol taraftaki menünün çalışma şekli bu şekilde. Şimdi biz bundan sonraki videomuzda neyi anlatacağız? Sayfa yönetimiyle gelip yeni sayfa tanımları yapacağız. Ana sayfanın bir kopyasını oluşturacağız. Ana sayfa iki gibi bir kopya oluşturacağız. Ana sayfa iki kopyasını ana sayfadaki layout sistemiyle birebir aynen yapacağız ve ilgili modülleri kullanarak aslında ana sayfanın benzeri olan ana sayfa iki tasarımını yapmış olacağız.